Merhaba sevgili balık burçları. Aralık 2025 sizin için içsel bir uyanış, duygusal bir farkındalık ve sezgilerin yoğunlaştığı bir ay olabilir. Yılın son ayında evren sizden önce kalbinizi dinlemenizi, sonra hayallerinize sadık kalarak yol almanızı istiyor. Şimdi gelin bu ruhsal dolulukla geçen aya yakında bakalım. Bu ay sizin için duygusal denge ve sezgisel uyanış dönemi. Rüyalarınız, iç sesiniz, bilinçaltınız size pek çok mesaj veriyor. Özellikle ayın ilk yarısında içe çekilme, biraz yalnız kalma ve ruhunuza bakım yapma ihtiyacınız artabilir. Bazı balıklar için bu ay geçmişle vedalaşma ve yeni yıla daha hafif girme süreci olacak. Affetmek, bırakmak, kabullenmek gibi konular öne çıkıyor. Bunları başarırsanız yıl sonunda büyük bir içsel huzur yakalayacaksınız. Ayrıca yaratıcılığınız zirvede, sanatla ilerliyorsanız ilham kapıları sonuna kadar açık. İş hayatınızda netleşme zamanı. Belirsizlikler yerini kararlılığa bırakıyor. Yavaş ama istikrarlı ilerleyişiniz sonuç vermeye başlıyor. Özellikle ay ortasında yaptığınız çalışmalar fark edilecek ve takdir göreceksiniz. Bazı balıklar için Aralık ayı iş yerinde yeni sorumluluklar alma ya da görev değişikliği anlamına gelebilir. Bu değişim ilk başta gözü korkutsa da sonrasında sizin için olumlu olacak. İş arayan ya da kariyerinde yeni adım atmak isteyen balıklar için ay sonu oldukça destekleyici. Özellikle yaratıcı alanlar, sağlık, psikoloji, sanatsal ve yardım temalı meslekler için çok uygun olacak. Bir diğer önemli detay ise sezgilerinize güvenmeniz, iç sesiniz hangi adımı atmanız gerektiğini size söyleyecek. Aşk hayatınızda romantizm artıyor. Sevgiyi derin yaşamak istiyorsunuz. Bu nedenle yüzeysel ilişkiler ya da duyguların açıkça ifade etmeyen partnerle sizi yormaya başlayabilir. İlişkisi olan balıklar için Aralık ayında birlikte geçirilen kaliteli vakit duygusal bağınızı güçlendirebilir. Ancak pasif, agresif davranışlardan, duygularınızı bastırmaktan kaçınmalısınız. Ne hissediyorsanız doğrudan ifade etmeye çalışın. Bekar balıklar için bu ay hayal gibi bir tanışma getirebilir. Özellikle ruhsal bağlantı kurabileceğiniz, anlayışlı, şefkatli biriyle yollarınız kesişebilir. Bu kişi size tanıdık gibi gelebilir. Bu da geçmişi yaşam bağlantısı işaret ediyor olabilir. Ayrıca bazı balıklar için eski bir aşkın geri dönmesi söz konusu olabilir. Fakat bu dönüşle birlikte geçmişin çözülmemiş yaraları da gündeme geleceğinden temkinli olmakta fayda var.
Maddi açıdan bu ay daha kontrollü olmanız gerekebilir. Özellikle 1-14 Aralık arası harcamalarınız artabilir. Alışveriş tutkunuza dikkat. Gerçekten ihtiyacınız olanla anlık hevesleri ayırt etmeniz gerekiyor. Ayın ikinci yarısında rahatlama söz konusu. Özellikle geçmişten gelen bir ödeme ya da alacağınız varsa bu dönemde tahsil edebilirsiniz. Ayrıca sanat, yazarlık, müzik, dijital içerik üretimi gibi alanlardan ek gelir elde etme potansiyeliniz yüksek. Birikim yapmak istiyorsanız bu ay küçük ama düzenli bir plan oluşturmak tam size göre. Sevgili balık, Aralık 2025'te evren sana şöyle diyor. Kalbini iyileştir, zihnini arındır. Hayal gücün senin süper gücün, onu küçümseme. Hissetmekten korkma ama hislerine kapılıp gerçeklerden kaçma. Yeni yıla hafif arınmış bir kararlı bir şekilde gir. Bu ay senin için ruhsal bir temizlik, duygusal bir yenilenme ve güçlü bir sezgisel yeniden doğuş zamanı. 2026'ya tüm bu içsel hazırlığın hediyesini sana fazlasıyla verecek.